Antik medeniyetlere ait izler, zaman zaman modern teknolojilerle ilişkilendirilen ve tartışmalara yol açan iddiaları da beraberinde getirir.
twenty-five hundred years ago, in the known as the Mahabharata.
Hindistan ve Pakistan, Mohenjo-Daro topraklarında bazı arkeolojik bölgelerde gözlemlenen yüksek enerjili patlama izleri, bazı araştırmacılar tarafından antik atom bombası etkilerine benzetilmekte. Atom bombası patladığında ortaya çıkan ısı milyonlarca dereceye ulaşabilir. Ancak yeryüzüne ulaşan sıcaklık genellikle dört bin beş bin grades arasında olur. Bu sıcaklık, yüzeydeki kum ve toprağı anında eriterek cam benzeri bir tabaka oluşturabilir. Bu etki, Trinitit adı verilen cam benzeri oluşumlarla bilinir. Trinity testi, bin dokuz yüz kırk beş sırasında New Mexico çölündeki ilk atom bombası patlamasında kum eriyerek yeşilimsi cam benzeri bir maddeye dönüşmüştür. Böyle Trinity cam burada bulunmuş. Benzer camlaşmış yüzeyler, atom bombası testleri yapılan diğer yerlerde de Bikini Atolü, Nevada test sahası bulunmuştur. Bazı araştırmacılar Hindistan ve Pakistan'daki antik şehirlerde erimiş taş ve cam izleri bulmuş ve bunun eski bir nükleer patlamaya işaret edebileceğini öne sürmüştür. Mahabharata destanında geçen büyük savaş ve gökyüzünden gelen ateş tasvirleri de bu teorilere bağlanmaktadır. Ancak bu konuda kesin bilimsel kanıt bulunmamaktadır. Bu durumda Ancient Alien teorileriyle harmanlanarak antik çağlarda ileri teknolojinin var olduğuna dair iddiaları beslemektedir. Öte yandan Hint destanı Mahabharata'da yer alan güçlü ilahi silahların, örneğin Brahmastra gibi lazer benzeri özellikleri de benzer tartışmalara zemin hazırlamaktadır. Bu makalede, bu tartışmalı konular, mevcut arkeolojik veriler ve mitolojik anlatılar ışığında ele alınacaktır. Bazı fringe, yani marjinal araştırmacılar, Hindistan ve Pakistan bölgesindeki antik yerleşim alanlarında yüksek ısı ve enerji etkilerine işaret eden jeolojik oluşumlar ve anormal kaya yapıları bulunduklarını iddia etmektedirler. İddiaların kaynağı, bu bölgelerdeki bazı krater benzeri yapılar, yoğun radyoaktivite ya da sıradışı mineralizasyon örnekleri, antik çağlarda gerçekleşmiş ve modern bir atom bombası patlamasının izlerini andırdığı öne sürülmektedir. Eleştirel bakış açısı, ancak bu iddialar mevcut arkeolojik ve jeolojik verilerle desteklenmemekte. Pek çok bilim insanı, bu oluşumların doğal jeolojik süreçler ya da bölgesel volkanik aktiviteler sonucu ortaya çıktığını savunmaktadır. Bilimsel konsensüs. Ana akım bilim, antik dönemlerde nükleer teknolojinin var olduğuna dair somut kanıt bulamamış. Bu nedenle bu tür yorumlar spekülatif kalmaktadır.
Ancient Alien teorileri, antik medeniyetlerin teknolojik ve kültürel gelişiminde dünya dışı zeki varlıkların etkisinin olabileceğini öne sürer. Popüler kültür ve tartışmalar, Erich von Däniken gibi yazarlar, antik yapılar ve mitolojik anlatılar üzerinden uzaylı ziyaretlerine dair senaryolar öne sürmüştür. Hindistan-Pakistan bağlamında, bazı iddialara göre, bölgedeki antik patlama izleri, bu gezegen dışı ziyaretlerin bıraktığı etkilerin sonucudur. Ancak bu görüşler bilimsel metodoloji ve sağlam arkeolojik verilerle desteklenmemektedir. Hint edebiyatının en önemli destanlarından biri olan Mahabharata, tanrıların ve kahramanların kullandığı olağanüstü silahları betimler. İlahi silahların tanımı. Destanda, Brahmastra gibi ilahi silahlar, adeta lazer benzeri yıkıcı güçlere sahip olarak tasvir edilir. Bu silahlar, tanrısal müdahale veya üstün teknoloji ürünü araçlar olarak yorumlanabilir. Modern yorumlar. Bazı fringe yaklaşımlar, Mahabharata'daki bu betimlemeleri antik bir nükleer ya da lazer teknolojisinin göstergesi olarak yorumlamaya çalışır. Ancak bu metinler, çoğunlukla sembolik ve mitolojik anlatımlar olarak kabul edilir. Gerçek teknolojik gelişmelerden ziyade, o dönemin dini ve kozmolojik inançlarını yansıtır. Kültürel ve mitolojik bağlam, Mahabharata, antik Hint kültürünün evreni algılayış biçimini, tanrıların ve insanın mücadelesini simgeler. İlahi silahlar, o dönemin metaforik anlatımlarında yer alır ve bu betimlemeler, günümüz teknolojik kavramlarıyla doğrudan ilişkilendirilmemelidir. Bazı iddialar antik metinlerde Mars gibi gezegenlere dair ipuçları ve uzaylı müdahalelerine işaret eden semboller bulunduğunu ileri sürer. Kozmik bağlantılar, Mahabharata ve diğer antik destanlarda göksel olaylar, gezegenlerin hizalanması ve kozmik güçlerle ilgili anlatılar, antik insanların evreni anlamlandırma çabalarını yansıtır. Modern yorumlar. Bu bağlamda, Mars ve diğer gezegenlere dair mitolojik unsurlar, antik insanların gözlemleri ve kozmik olayları yorumlama biçimleriyle ilişkilendirilir. Ancak bu unsurların antik teknoloji ya da uzaylı müdahalesiyle doğrudan bağlantılı olduğuna dair net kanıtlar bulunmamaktadır. Afganistan ve Pakistan'daki antik patlama izleri, Ancient Alien teorileri ve Mahabharata'daki ilahi silah betimlemeleri, antik medeniyetlerin gelişmişlik düzeyine dair merak uyandıran konular arasında yer almaktadır. Ancak, bilimsel kanıtlar, modern arkeoloji ve jeoloji, bu iddiaların büyük çoğunluğunu doğal süreçlerle açıklamaktadır.
Atom bombası etkisi iddiaları, spekülatif yorumlardan öteye geçememektedir. Mitoloji ve sembolizm, Mahabharata'daki ilahi silahlar ve kozmik anlatılar, o dönemin dini inanç ve mitolojik yapılarını yansıtır. Bunlar günümüz teknolojik kavramlarıyla benzerlik taşısa bile, doğrudan antik bir ileri teknolojiyi kanıtlamaz. Ancient Alien yaklaşımı, uzaylı müdahalesi iddiaları, mevcut bilimsel verilerle desteklenmediği için bu tür teoriler merak uyandırsa da kesin yargılara varmak için yetersiz kalmaktadır. Sonuç olarak, antik metinler ve arkeolojik bulgular, insanlık tarihinin derinliklerinde henüz tam anlamıyla çözülememiş birçok gizemi barındırsa da, bunların yorumlanması büyük ölçüde mevcut bilimsel yöntemlere, sağlam kanıtlara ve çok disiplinli analizlere dayandırılmalıdır.